Freestyler. Rock the microphone. Straight from the top of my dome.
Değerli arkadaşlar, karşılıklı açıları eşit veya karşılıklı kenarları orantılı olan üçgenlere benzer üçgenler diyoruz. Benzer üçgenlerde karşılıklı olarak bütün açıların eşit olması gerekiyor. Kenarlar ise karşılıklı orantılı olması gerekiyor. Kenar uzunlukları da karşılıklı olarak eşit olduğu zaman bu üçgenlere biz eş üçgenler diyoruz. Yani A B C üçgeni ve D E F üçgeninin açıları eşit olduğundan bu iki üçgen benzerdir. Eşit olan açıların karşısındaki kenarlar da orantılıdır. Buradaki açılara A, B, C dersem burası A, B, C olmak üzere. Küçük üçgende A açısının karşısındaki B C kenar uzunluğunun büyük üçgende aynı açının karşısındaki E F kenarına oranı, diğer açıların karşısındaki kenarların oranını yazarsam B açısının karşısındaki kenar A C, diğer üçgende D F ve A B kenar uzunluğunun diğer üçgende D E kenarının uzunluğuna oranı bize benzerliği verir. Ve bu oran benzerlik oranı olarak adlandırılır. Yani K dersem K benzerlik oranıdır. A B C ve D E F üçgenlerinin benzerliğini şu şekilde ifade ediyorum. A B C üçgeni benzer D E F üçgeni. Burada yalnız harflerin sırası önemli. Yani aynı açıya karşılık gelen köşeleri sırayla yazıyorum. Bakın burada A B C üçgeni D E F üçgeni ile benzer olduğu için A açısıyla D açısının eşit olması lazım. Yani A açısı büyük üçgende seksen derece ise buna D E F üçgeninde D açısı karşılık gelecek. Burası da nedir? seksen derecedir. B D C bir doğru açı olduğundan dolayı burası otuz derece olacaktır. altmış seksen daha yüz kırk olduğu için burası kırk derece. Aynı zamanda D E F üçgenindeki E açısı A B C üçgenindeki B açısına eşit olması gerektiğinden burası altmış derecedir. Buraya da kırk derece kalacaktır. Dolayısıyla bir dış açı kırk artı alfa kendisine komşu olmayan açıların toplamı olduğundan alfa açısı otuz derece olarak bulunur.
Benzerliğin tanımını yaparken karşılıklı açıları eşit veya karşılıklı kenarları orantılı olan üçgenlere benzer üçgen demiştik. Acaba iki tane üçgen var. Sadece iki açısının eşit olması benzer olması için yeterli midir? Evet, yeterlidir. Neden? Çünkü üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğundan iki açısı eşse diğer açılarında ne olması gerekecek? Eşit olması gerekecek. Dolayısıyla karşılıklı açıları eşit olan üçgenlerin benzerliğinden A B C üçgeni benzer. Bakın A açısına burada ne karşılık geliyor? F. F B'ye D karşılık geliyor. F D E üçgeni şeklinde yazmış oluyorum. Benzerliği kuralım. Bakın A açısının karşısındaki B C kenarı diğer üçgende aynı açının karşısındaki D E kenarına oranı. A B C üçgenindeki C açısının karşısındaki A B kenarının diğer üçgende aynı açının karşısındaki D F'ye oranı. O da eşittir. B'nin karşısındaki A C'nin diğer üçgende aynı açının karşısındaki E F'ye oranıdır. Bu da bize benzerliği verir. Burada yine iki tane üçgen var. A D E üçgeni ile A B C üçgeni. Burada eşit verilen açılara A dersem, buraya da B açısı dersem, A D E üçgenin açıları A ve B olmak üzere A B C üçgenin açıları da A ve B olduğundan açı açı benzerliğine göre bu iki üçgen benzerdir. Diğer açıları da birbirine eşit olacaktır. Buradan bakın benzerliği nasıl oluşturuyorum. Aynı açının karşısındaki kenarların oranından küçük üçgende A'nın karşısında ne var? altı var. Büyük üçgende A'nın karşısında ne var? Buraya da x dersem iki x var. Küçük üçgende C'nin karşısında x, büyük üçgende C'nin karşısında sekiz olduğundan dolayı burada sadeleştirme yaptığımda içler dışlar çarpımından x kare eşittir yirmi dört ve x iki kök altı olarak bulunur. A C uzunluğu ise iki x olduğundan cevap dört kök altı santimdir. Evet, buradaki benzerliği bulmaya çalışalım. Eşit açılar var.
Buraya B açısı dersem dikkat ederseniz ters açılardan burası da B'dir. Zaten iki üçgende iki açı eşse diğer açıların eşitliğinden bu iki üçgenin benzer üçgenler olduğunu görüyorum. Ve aynı açının karşısındaki kenarların oranını alıyorum. Dolayısıyla A'nın karşısındaki x'in diğer üçgende A'nın karşısındaki üçe oranı, C'nin karşısındaki altının diğer üçgende C'nin karşısındaki ikiye oranına eşit olacağından x uzunluğu dokuz santim olarak elde edilmiş oluyor. Açıya A, buraya da B diyelim. A artı B nedir? doksan derecedir. A B C üçgeninde dik üçgen olduğundan A ile neyin toplamı doksan, B'nin toplamı doksan. Dolayısıyla burası da ne olacaktır? B olacaktır. Aynı zamanda biz A B C üçgeninin altı, sekiz, on üçgeni olduğunu görüyoruz. Benzerliği yazalım. X uzunluğu soruluyor. Burası da nedir? on eksi x'tir. Küçük üçgenden başlayalım. Küçük üçgende B'nin karşısındaki on eksi x'in büyük üçgende B'nin karşısındaki sekize oranı, küçük üçgende doksanın karşısındaki altının büyük üçgende doksanın karşısındaki ona oranına eşit olduğundan içler dışlar çarpımı yaptığımda elli eksi beş x eşittir yirmi dört, beş x eşittir yirmi altı ve x yirmi altı bölü beş santim olarak bulunmuş olur. A B C D bir dikdörtgen olarak verilmiş. Dikdörtgende karşılıklı kenarların eşitliğinden E C uzunluğunun dört santim olduğunu görüyoruz. Açılara A ve B dersem A artı B doksan derece. Dolayısıyla B doksan ve neyin toplamı yüz seksendir? A'nın toplamı. Burası A ise burası da doksan olduğundan açımız B olacaktır. Böylece D A B üçgeni ile C E F üçgeni benzer olur. B'nin karşısında burada sekiz var. Küçük üçgende dört var. Yani yarısı. O halde büyük üçgende A'nın karşısında altı varsa küçük üçgende A'nın karşısında üç olması gerekir. Karşılıklı kenarların eşitliğinden C B kenarının sekiz olması için x'in beş santim olması gerekir. Artık iki üçgenin benzer olması için karşılıklı açıların eş olması gerektiğini biliyorum. Fakat buradaki A B C ve D E F üçgenlerinin sadece birer açısının eşit olduğu verilmiş. Sadece birer açısı eşit olan üçgenlerin benzer olduğunu söyleyemem. Ama buna ilave olarak bu açının kolları olan kenarlar da orantılıysa, yani A açısı D açısına eşit olarak verilmiş. Aynı zamanda A B'nin D E'ye oranı A C'nin D F'ye oranına eşitse bu iki üçgen yine benzerdir diyebiliyoruz ve bu benzerliği biz kenar açı kenar benzerliği olarak adlandırıyoruz. Burada yalnız şu hataya düşmeyelim. A B C üçgenindeki kenarlar altı sekiz. Bakın altı üçün iki katı, sekiz de dördün iki katı. Kenarlar arasında bir orantı var. Fakat bu iki üçgenin benzer olması için ortak olan açıların kenarlarının oranı söz konusu olması lazım. Yani bu şekilde benzerlikten bahsedemeyiz. Ama şöyle olsaydı altı üçün iki katı, sekiz dördün iki katı ve bu kenarlarda aynı açının kolları olan kenarlar olduğundan dolayı bu iki üçgen benzerdir diyebiliriz. Kenar açı kenar benzerliğine göre. Kenar açı kenar benzerliğini araştırırken önce eşit açıları tespit ettikten sonra bakın kenar açı kenar benzerliği dedik. Aynı açının kenarları orantılı mı? Bunu tespit etmem gerektiğinden dolayı bakın A açısının A D B üçgenindeki kenarları dört ve üç olmak üzere aradaki açıya A diyelim. Diğer üçgende A açısının kolları altı ve dokuz bölü iki mi? Aradaki açı A. Şimdi bunların oranından bahsedebilir miyiz? Ona bakalım. dördün altıya oranı iki bölü üç. Burada da üçü dokuz bölü ikiye böldüğüm zaman altı bölü dokuz. Onu da sadeleştirdiğim zaman yine iki bölü üç. Demek ki kollar orantılı. Dolayısıyla bu iki üçgen benzer diyebiliyoruz. Ve buradaki oran bize benzerlik oranını verdiğinden açının karşısındaki ikinin diğer açının karşısındaki neye oranıdır? X oranıdır. Ve buradan x üç santim olarak bulunur. Üçüncü benzerlik teoremimizde kenar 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 benzerlik teoremi. İki üçgenin hiçbir açısı eşit değil. Fakat bütün kenarları orantılıysa, yani C'nin F'ye oranı, B'nin E'ye oranı, A'nın D'ye oranı birbirine eşit olacak şekilde bir orantı söz konusuysa yine bu iki üçgen benzerdir diyebiliyoruz. Yani A B C üçgeni ile D E F üçgeni benzer oluyor. İki üçgen benzerse karşılıklı açılarının da ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. O halde A B C sırasıyla gittiğim zaman A açısıyla D açısı birbirine eşit olacaktır. B açısıyla E açısı eşit olacaktır. Aynı zamanda C açısıyla F açısı birbirine eşittir.
Burada iki tane üçgen var. A E D ve A B C üçgenleri. Fakat bunların hiçbir ortak açısı yok. Kenarlarına bakıyorum. Eğer bütün kenarları orantılıysa bu iki üçgen kenar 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 benzerliğine göre benzerdir diyebilirim. Eşit uzunluklara A dersem küçük üçgende E'nin karşısında A, büyük üçgende iki A var, iki katı. Küçük üçgende bir kenar dört santim, büyük üçgende bir kenar sekiz santim, iki katı. Küçük üçgendeki beş santime karşı büyük üçgende on santim karşılık geldiğinden bütün kenarlar orantılı olduğu için bu iki üçgen benzerdir. Bu iki üçgen benzer olduğu için orantılı kenarların karşısındaki açılar eşit olmalıdır. Buradan yola çıkarak alfanın karşısında büyük üçgende sekiz varsa küçük üçgende dördün karşısındaki alfa olacaktır. Küçük üçgende beşin karşısında beta varsa büyük üçgende onun karşısında beta olması gerekir. Demek ki buradan x artı alfa eşittir beta ve x beta eksi alfa olarak bulunur. A D E ve A B C üçgenlerinde tabanlar paralel olmak üzere yöndeş açılardan iki üçgenin açılarının eş olduğunu görüyoruz. A açısı da ortak açı olmak üzere. Açılar eşit olduğu için bu iki üçgen benzer olduğundan benzerliği yazalım. Aynı açının karşısındaki kenarların oranından A D E üçgeninde D'nin karşısındaki A E'nin A B C üçgeninde aynı açının karşısındaki A C'ye oranı, A D E üçgenindeki E açısının karşısındaki A D'nin aynı açının karşısındaki büyük üçgende A B'ye oranı, o da D E'nin B C'ye oranına eşittir. Yani A E bölü A C, A D bölü A B, o da D E bölü B C'ye eşit olacaktır. Ayrıca şunu da söyleyebiliriz. A D'nin D B'ye oranı A E'nin E C'ye oranına eşittir. A D bölü D B o da eşittir A E bölü E C. Yalnız burada şuna dikkat edelim. Bu oran D E bölü B C'ye eşit değildir arkadaşlar.
D E B C'ye, E F de C K'ya paralel olarak verilmiş. Temel benzerlikten D E'nin B C'ye oranı dört bölü on iki yani bir bölü üç olduğundan A E'ye bir birim dersem E C'nin ne olması gerekir? Tamamının üç birim olması için iki birim olması gerekir. Yine temel benzerlikten A E'nin E C'ye oranı A F'nin F K'ya oranıdır. Burada bire iki oranı olduğundan burada da bire iki oranı olması için X uzunluğunun altı santim olması gerekir. Kenar ortaydan ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı bir birimse köşeye olan uzaklığının iki birim olduğunu biliyoruz. Temel benzerlikten ikiye bir oranı olduğundan K L ve B C birbirine paralel olduğu için A K'nın K B oranı da yine ikiye bir olması gerekecektir. Dolayısıyla A K uzunluğu on santimdir. Burada da yine ikiye bir oranı olması için A L uzunluğunun on iki santim olması gerektiğini görüyorum. A L'nin A C'ye oranı iki bölü üç olduğundan dolayı iki bölü üç aynı zamanda K L uzunluğunun on ikiye oranıdır. Buradan da K L uzunluğu sekiz santim olarak bulunur. Dolayısıyla A K L üçgeninin çevresi otuz santimdir. Thales teoremi de şu arkadaşlar. Paralel doğrular kestikleri doğruları aynı oranda bölerler. Yani burada D bir, D iki, D üç paralel olmak üzere A B'nin B C'ye oranı D E'nin E F'ye oranına eşittir. Buna biz Thales teoremi diyoruz. A B bölü B C eşittir D E bölü E F. Soruda Thales teoremini uygularsak altının dörde oranı dokuzun x'e oranı olacaktır. altı bölü dört eşittir dokuz bölü x dersem sadeleştirdiğim zaman x uzunluğunu altı santim olarak buluyorum. Şimdi de kelebek benzerliğini görelim. A B D E'ye paralel olduğu için bu açıya A dersem iç ters açılardan burası A, B dersem iç ters açılardan B olduğundan zaten şunlar ortak açılardır. A C B üçgeni ile E C D üçgeni benzer olur. Buradan benzerliği yazarsak A'nın karşısındaki B C'nin diğer üçgen A'nın karşısındaki C D'ye oranı, A C'nin C E'ye oranı, o da A B'nin D E'ye oranına eşittir. Biz buna kelebek benzerliği deriz.
Eşitlikten D F'ye A dersem F C uzunluğu beş A'dır. D F'ye A dedim. F C beş A. Kelebek benzerliğinden D F'nin F C'ye oranı D E'nin A C'ye oranına eşit olduğundan D E'ye B dersem A C uzunluğu nedir? beş B'dir. A B C üçgeninde temel benzerlik uyguladığımda X'in X artı on altıya oranı neye eşittir? B'nin beş B'ye yani bir bölü beşe eşittir. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığım zaman beş x eşittir x artı on altıdan dört x eşittir on altı ve x dört santim olarak bulunur. D E, F H ve B C paralel olduğu için buradaki parçalar eşitse A E, E H ve H C de birbirine eşit olacaktır. T H aynı zamanda C D E üçgeninin orta tabanı olduğundan D E sekiz santimdir. Temel benzerlikten A B C üçgeninde bire üç oranı olduğu için X uzunluğu yirmi dört santim olarak bulunur. Benzer üçgenlerin karşılıklı olarak bütün uzunluklarının oranı benzerlik oranına eşittir. Yani açıortaylarının, kenar ortaylarının, yüksekliklerinin, çevrelerinin, iç teğet ve çevrel çemberlerinin yarıçaplarının oranı benzerlik oranına eşittir. B C A B'ye paralel olarak verildiğinden dolayı burada kelebek benzerliğinden söz edebiliriz. D C bölü A B üç bölü beş olduğundan D C'ye üç A dersem A B uzunluğu beş A ve benzerlik oranı üç bölü beştir. Benzerlik oranı açıortayların oranına eşit olduğundan X'in ona oranı üç bölü beş olacaktır. Buradan da X uzunluğu altı santim olarak bulunur. Soruda B C on beş santim olarak verilmiş. A B C üçgenin alanı on beş çarpı yükseklik bölü iki eşit yetmiş beşten yüksekliği on santim olarak buluyoruz. A'dan B C'ye çizdiğim yükseklik on santim olacaktır. D E F K bir kare olduğundan bir kenar uzunluğuna x dersem, buraya P ve H dediğim zaman P H uzunluğu da x'tir. Aynı zamanda K F uzunluğu da x olacaktır. A H on olduğuna göre A P uzunluğu on eksi x'tir. Burada benzerlik oranı x'in on beşe oranıdır. Temel benzerlikten x'in on beşe oranı.
Neye eşittir? Yüksekliklerin oranına eşittir. Çünkü yüksekliklerin oranı benzerlik oranıdır. Buradan on eksi x bölü on dediğim zaman sadeleştirdiğimde iki x eşittir otuz eksi üç x'ten beş x eşittir otuz ve x altı santim olarak bulunur. Benzer üçgenlerde benzerlik oranı bütün uzunlukların oranına eşitti. Alanlar oranı ise benzerlik oranının karesine eşittir. Benzer iki üçgenin alanların oranı verildiğinde benzerlik oranı alan oranının kareköküne eşit olur. Yani tersinden düşündüğümüz zaman benzerlik oranı alanlar oranının kareköküdür. D E B C'ye paralel olarak verilmiş ve biz buradan benzerlik oranının ikiye beş olduğunu görüyoruz. iki bölü beş benzerlik oranı olduğuna göre bunun karesini aldığım zaman alanlar oranı dört bölü yirmi beş olacaktır. Yani A D E üçgenin alanına dört S dersem A B C üçgenin alanının yirmi beş S olması için buranın yirmi bir S olması lazım. Buradan bizden istenen oran dört bölü yirmi bir'dir. A B E D alanı kırk sekiz santimetre kare olarak verilmiş. Açılara A B dediğim zaman A artı B doksan derece olduğundan A ile neyin toplamı doksan, B'nin buradaki açının B olması gerektiğini görüyoruz. Alan kırk sekiz santimetre kare olarak verilmiş. D E C dik üçgenin alanı da altı santimetre karedir. D E C üçgeninin B A C üçgenine benzer olduğunu görüyoruz. Benzerlik oranı alanlar oranının karekökü olduğuna göre altı bölü kırk sekiz artı altı elli dördün karekökü bize benzerlik oranını verecektir. Buradan sadeleştirme yaptığımız zaman benzerlik oranı bir bölü üçtür. Dolayısıyla D E C üçgeninde D C uzunluğu beş olduğundan bire üç oranı olduğu için benzerlik oranı A B C üçgeninde doksanın karşısındaki kenar beşin üç katı on beş santim olması için x'in on bir santim olması gerektiğini elde etmiş olurum. Kenarları eşit aralıklı paralellerle bölünmüş olan üçgenlerde alanlar bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde tek sayılarla orantılı olarak artar.
Verilen eşitlikten A D'ye üç A dersem D E iki A, B E de A olmalıdır. Dolayısıyla E D'yi iki eşit parçaya bölecek şekilde bir paralel çiziyorum. A D uzunluğu üç A olduğu için bunu da yine iki parçaya bölüyorum. Dolayısıyla buradaki eşitliği sağlayacak şekilde eşit parçalar elde etmiş oldum. Biraz önce söylediğim özellikten buraya S dersem üç S, beş S, yedi S, dokuz S ve on bir S olacaktır. A B C üçgenin alanı toplam otuz altı S yüz sekiz santimetre kare olduğuna göre S'i üç santimetre kare olarak buluruz. Bizden istenen alan on altı S olduğuna göre kırk sekiz santimetre kare olarak elde edilmiş olur. Şimdi de Menelaus teoremini yazalım. K noktasından başlarsam başladığım yerde kısa parçanın uzun parçaya oranını alıyorum. K B bölü K C. Sonra sırasıyla devam ediyorum kaldığım yerden. C T'nin T A'ya oranı çarpı nerede kalmıştım? A noktasında. A L'nin L B'ye oranı eşittir birdir. Menelaus teoremini yazmak için A noktasından da başlayabilirdim. Başladığım yerde kısa parçanın uzun parçaya oranını alıyorum. A T'nin A C'ye oranı çarpı kaldığım yerden itibaren sırayla devam ediyorum. C B'nin B K'ya oranı C B bölü B K çarpı K L bölü L T yine bire eşittir. Verilen eşitlikten E C'ye A dersem A E uzunluğu üç A'dır. Menelaus kullanırsam üçün on ikiye oranı çarpı X'in üçe oranı çarpı üçün bire oranı bire eşit olacağından sadeleştirdiğim zaman X dört santim olarak bulunur. Bu soruyu Menelaus teoremi kullanmadan da çözebiliriz. C noktasından D F'ye bir paralel çiziyorum.
Temel benzerlik gereğince buradaki oranda A'ya üç A olduğundan dolayı üçün bir oranı burada da üçün bire oranı eşit olması için F K bir santim olması gerekiyor. Yine temel benzerlikten dokuzun üçe oranı neyin bire oranıdır? üçün bire oranıdır. Dolayısıyla x uzunluğu yine dört santimdir. Bu soruda da Menelaus kullanabilirim ama Menelaus kullanmadan soruyu çözelim. E köşesinden B D'ye bir paralel çiziyorum. Verilen eşitliğe göre B E'ye A dersem B C'nin üç A olması için buranın iki A olması lazım. O halde buraya x dersek burası da nedir? iki x'tir. F E'ye B dediğim zaman A F'nin dört B olması için A D uzunluğunun, çünkü bire dört oranı var, dört x olması gerekiyor. Buradan da A D'nin D C'ye oranı dört bölü üç olur. A B C üçgeninde burada aldığım doğru parçaları bir noktada kesişiyorsa Seva teoremini kullanabilirim. Hangi köşeden başladığım hiç önemli değil. Burada Menelaus'taki gibi kısa parçanın uzun parçaya oranını almıyoruz. Sırayla gidiyoruz. B K'nın K C'ye oranı çarpı C L'nin L A'ya oranı çarpı A T'nin T B'ye oranı eşittir bir bize Seva teoremini veriyor. X uzunluğu sorulmuş. B noktasından başlayalım. iki bölü beş çarpı dört bölü üç çarpı x bölü üç eşittir bir olması için x'in kırk beş bölü sekiz olması gerektiğini görüyorum.